Karizmanın tek adresine hoş geldiniz.
Evet, Özgür Mutlu yüz kırk yedi abone. Mükemmel bir kanal. Bugün doğum günüm arkadaşlar. Bir şeyler yapacağız. Ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz şu an. Tuncay geliyor. Tuncay e, sadece bir kere gördünüz Tuncay'ı. Şöyle elime alayım. Tuncay'ı bir kere gördünüz. O da yaklaşık on saniye falandı. Sesi de yoktu. Arka plandaydı. Şimdi o da geliyor. Gelmesi lazım birazdan. Sonra Burak gelecek. Adam ama çok reis. Oradan bir yerlere geçeceğiz. Geçen sene bunu açmıştım ben. Böyle kendi kendimi mutlu etmeye çalışmıştım. Sonra ağlamıştım. Şaka şaka ağlamadım.
Alfa adamları ağlamaz.
Tabii Tuncay gelince devam ederiz artık. Görüyor musun sivilceleri şu? Şu erkeğe bir bakın ya. Elim niye titre, titredi lan? <laughs> Tuncay geldi. Gelsin bakayım nasıl geliyor.
Sultanahmet'e gider mi abi?
Gider gider, gel buraya.
Ka- kardeşim ben karşının taksisiyim.
Tam senden bahsediyorduk ya, görüyoruz.
Benden bahsediyorum. Niye acaba?
Evet.
Ben de konuştuğun için olabilir mi?
Sen beni gördün değil mi? Gerçi dedin.
Gördüm oğlum, gördüm geçerken.
Ne yapıyorsun Tuncay?
Oğlum oturur, otururken bile uzun duruyorsun. Sinirim bozuyor ha.
Şöyle küçülüyor değil mi? Daha çok. Evet, ne yapıyoruz?
Şimdi bilmiyoruz.
Ben de bilmiyorum.
Plan Burak'ta var şu an. İlk önce yemek mi yiyelim? Aç mısın?
Yemek yiyelim olur, açım.
Bak açmış, görüyor musun?
Ben hep açım.
Kestik arkadaşlar.
Evet, yine videoyu açtım.
Ama ne çeksem bilmiyorum. Öyle tam gözükmüyor. O ne?
Fotoğraf çek.
Umut'tan hikayeler.
Kaç kilometre ya?
Malatya mı? Tam bin seksen kilometre buradan.
Maşallah.
Ya çocuk bin seksen kilometre gitmiş, görüyor musun? Sen kaç gidiyorsun oğlum?
Gider var mı?
Gidemiyorsun.
Arabam yok.
Tuncay Paris anlatıyor.
Anlatmıyor.
Ne kadar gezdin bakayım?
Hiç gezmedim. Bu kadar.
Ortada bir tane elektrik direği var.
Tabii canım. Burada kardeşim Demir işte. Onu görmeye gidiyorlar. Dörtlü sesi.
Çok garip değil mi? Orada yanıyor, burada sönüyor bak.
Ben ben de onu dinliyorum şu an.
O kim lan? Aa. Burak değil mi?
Ben de Burak sandım.
Çok benziyordu. Arkadaşlar hemen çekmem lazım. Polis bizi...
Polis durdurdu, çok tehlikeli oldu.
Evet, tehlikeli oldu. Şu an gidiyoruz ama Burak gelmedi hala. Bir yerde duruyorduk. Polis geldi bir anda, yürüyün dedi. Dedik tamam. Ne haber?
İyi be canım, sen ne yapıyorsun?
İyi. Seni bekliyoruz kaç saattir, görüyor musun?
Ne yapak amına?
Şimdi gidiyoruz ama. Niye oğlum diyorsan ben de size. Umut bakmıyor ki.
Evet.
Benzin doldurduk, benzin.
Sizce ne kadarı doldu?
Yüzde yirmi.
Çeyrek kasa.
Yok lan, yarısı doldu.
Yarısı doldu mu? yüz lira.
Oo, çok iyi.
Oo, demek ki görüyor musun?
Bak şimdi geliyor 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 geliyor, bak gördün mü? Tamam.
üç sene önce olsaydı patates yiyeceğim diyordu.
Bak Eksen'de güzel şarkılar çalıyor.
Görüyorsunuz. Çocuk yıllardır İstanbul'a gelmiyor. Geliyor da gelmiyor.
O değil de Dodge ne güzel araba ya.
Çok güzel diyor, mükemmel diyor. İstanbul'a gelmelisiniz diyor. Çünkü gelin de otuz milyon olur.
Ne yapıyor herhalde?
İşte bir Afrika ülkesi, ülkesi kadar herhalde.
Kaç yapıyor?
iki yüz elli euro civarı yapıyor herhalde.
Aynen öyle.
Güzel para. Yağmurlu bir İstanbul günüydü.
Bak kardeşim, adamlar orada bin liraya iPhone alıyor. dokuz onla çarp yine aynı para.
Tabii ki.
Ama maaşlarını onla çarpmıyor.
Görüyor musun? Tabii. Nasıl taksan? Bak bunlar bile yıkılmıyor kaç senedir lan.
Bak görüyor musun deden nasıl fethetmiş İstanbul'u?
He. İstanbul mükemmel bir yer olduğu için yaklaşık bir buçuk saattir <laughs> yoldayız. Ve hala ve bu çocuk Tekirdağ'dan bir buçuk saatte geldi.
Ve hiçbir yere gidemedim.
Yani.
İstanbul'dan İstanbul'a bir buçuk saatte gidemiyoruz.
Abi ya kaç kilometredir acaba? Kaç kaçtı? yirmi mi?
Bura mı otuz?
otuz mu?
Yok lan, yirmi beş kilometre.
Normalde böyle on beş yirmi dakikada geleceğin yolu ama işte. Neyse hala gidiyoruz, bakacağız. Evet arkadaşlar. Nereye geldik ben de bilmiyorum. <laughs> Bir yere geldik. Nereye geldik Burak? Anlat. Ee, ıslak hamburger yiyeceğiz şimdi. Islak hamburger bir tanesi altı elli diyor. Et dönerler
dört lira.
Döner yesim geldi biraz. Kaç tane yiyeceksin? İki tane mi yiyeceksin?
İki tane yiyeceğim ben. Şöyle bir şey zaten oğlum.
Dürüm mü yesem lan?
Siz bilirsiniz.
Ne dürüm?
on lira dürüm var bak. yetmiş gram.
Dürüm mü yesek ya harbi? Bizlik bir şey yok abi bizim.
Kardeşim şarap yok mu? <laughs> Dur Özgür'e de gösterelim.
Ne aldın?
Ya başka bir şey yok.
Şu kafanın güzelliğine bak. <laughs> Sak burger ha?
Evet.
Nasıl bir şey şimdi bu? Olsun oğlum.
Yemedim.
Yemedin mi? Mesaj geldi değil mi?
<laughs> Mesaj geldi.
Kimden geldi? Söyle bakayım. Söyle.
Manitadan.
Her neyse ben hep dürüm aldım. Burak da hep dürüm aldı. Tuncay da hep dürüm aldı. Umut almadı. İşte biz. Kardeşim böyle hava mı olur ya? Tuncay arkamdan geliyor.
Wingardium Leviosa.
Harry Potter.
Harry Potter.
Harry Potter.
Buğulanmış ama.
Bu da ben.
Moka içerim büyük ihtimal.
Hep moka içiyorum zaten.
Klasik. Her zaman moka kardeşim.
Ne içeceğim? Ben Americano içeceğim arkadaşlar. Sen ne içeceksin?
Latte.
Şu an tam ışığın alt... Ay ne deniyor lan buna? U F O. U F O'nun altındayız tam şu an. Mükemmel bir sıcaklık var. Hava da çok soğuk. Şunu sallamış oldum ama. Bunun bile çıkarasım var şu an. Ama çok uğraştırır diye çıkarmıyorum. Neyse. Konuşalım. Keyfin nasıl?
Yaşıyorum.
Nasıl yaşıyorsun?
Ölümüne.
Vay.
Hmm.
Tam Umut'u çekecekken.
Umut geldi.
White mocha.
Benim.
Americano.
Burası. Umut geldin mi?
Karaciğerim içeride pert. Niye böyle bilmiyorum ama.
Şu an telefon yanıyor lan. Valla. Tam yukarıda bakın.
Soğuk geldi mi?
Çok fena sıcak var.
Çektin mi?
Çekmedi daha.
Çekmedim lan, çekmedim. Dur.
Şunu çizeceğim o yüzden.
Bak bak. Çiz bakayım.
Var.
He. Ne oldu şimdi?
Al.
Çekmiş oldum.
Öyle.
Ye bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Besmele çekti arkadaş.
Müslüman işte oğlum. Hayır. İşte bu.
Umut yine gömüyor.
En azından güzelmiş.
Burak da gömüyor, ben izliyorum. Şaka şaka. Ben de gömdüm. Güzeldi. Ama çok sıcak dediğim gibi şu çok yakıyor. Burak pasta diye bir şey bırakmadı. Ne anlatıyor yine?
Hitler'in yaptığı hata Rusya'ya girmekti. Rusya'ya girmeyecekti adam.
Tabii ki.
Rusya'ya girersen tabii ki Japonya gaza gelip Amerika'ya sallar.
Hemen okul var bir tane.
Şu an deprem muhabbeti var.
Alçak biraz böyle. Yeni okul yaparken tabanını kazamamışlar okulun amına koyayım taştan dolayı. Bizim Bodrum'u kazamamışlar taştan dolayı falan böyle.
Nasılsın?
Buradan manitama selamlar.
Vurdum kapıya kısılsın.
Yarım saat bir saattir oturuyoruz. Umut hala bunu içmedi. Niye içmedin?
Yavaş içerim oğlum ben.
Biraz Burak'tan hikayeler dinlemek istiyorum. Tabii koyabilirsem. Koyamıyorum. Anlat.
Çıkarabildiğim kadar çıkardım.
Çok yanlış anlaşılacak bu. Bu telefonlar çıktı çıkalı gençler bitiyor. Selam ver.
Ama böyle spesifik görmedim herhangi bir yerde.
<laughs> Miraç gelmediği için telefondan selam veriyor.
Bir iki video gördüm de şeyime gitti ya. Tiksiniyorum ben de çok harbiden o yüzden. Aa ne oluyor lan? Göster Tuncay'ı göster. Korona görsün. Canlı korona.
Yok sen konuş al.
Ne istiyorsun lan? Sen bıyığımı izle, ben de bu tarafa bak.
Doğum günüm böyle geçiyor.
Parçalar sonra Bulgaristan'a gelip burada on iki ay boyunca yatıyorlar. Bütün akrabalar çok yapıyor öyle. Değil mi?
Tabii.
Zor be.
Hayat güzel.
Bazen böyle oluyor.
Bunu taktım çünkü çok sıcak. Dayanamıyorum artık.
Yatağa toplama.
İç bakayım.
Neyi?
Saklama iç.
Silodu çekiyor.
<laughs> Ben onu bilmiyordum. So, o videodan sonra baktım ne olduğunu. Küçük çocuklar var okulda. Sigara içiyorlar.
İşte sizin para şu an çok düşük falan diyorlar böyle. Burası da senin ülken sonuçta. Sen niye sizin para diye bahsediyorsun ki?
Sen şey biliyorsun değil mi?
Yani.
İyi değil mi?
Hayır.
Kapadık bu arada.
Orada bir tane Almanya'dan İzletim.
Hangisi ama bilmiyorum.
Orası kanserlemeli.
Çocuk metalci olmuş. Metalci mi oldun?
beş yıldır aynı soru.
Ondan da kalın. Çünkü kalın çerçeve burnunu kısaltıyor.
Oldu mu artık? Sen de normal duruyor.
Oğlum görebilmek ne güzel şey ya.
Değil mi? Oğlum o kadar uzak.
Kendime bakarken çok değişik şeyler oluyor şu anda.
Ben de.
Değil mi? Arkadaşlarınıza bu kanalı önerin. Yoksa bir şey olmaz yani. Nasıl? Şimdi tekrardan aynı yere gideceğiz. Islak hamburger yiyeceğiz. Burak da yiyecek. Ve ıslak burger mi yiyeceğim?
Yerim.
Yermiş bak, görüyor musun?
Onlar yiyecek miydi?
Yiyecekler de onlar gelince söyleriz. Tuvalete gittiler. Acıkır mıyız acaba ya sonra? O yemez.
Evet arkadaşlar, şimdi Özgür ıslak hamburger yiyecek hayatında ilk defa.
Islak hamburger mi olur oğlum?
Uğur ıslak kek yiyecek mi? Sıcak değil mi?
Ya sıcak da o kadar değil.
Tadı nasıl?
Güzelmiş.
Güzel oğlum tadı.
Ama garip. Ne var bunun içinde? Şey üstünde.
Domates sosu falan galiba. Salça gibi bir şey galiba.
Güzel bu arada ya.
Beğendin mi Özgür?
Gayet.
Güzel.
Sen?
Gayet.
Görüyor musun adamların müzik zevkini? Ama görüyor musun?
Her yere her şey.
Şu yürüyüşe bak ya. Tam bir erkek.
Adam gör adam.
Evet, şu an çok tehlikeli bir şey yapıyoruz. Bak kedi kızgın duruyor böyle.
Çok saldıracak gibi duruyor ya.
Bak bak.
Seni sevecektim de tırstım.
Bazen böyle kediler oluyor.
Bazen böyle kedileri sevmemeniz gerekiyor.
Kızıyorlar. Yanına yaklaşıyorsun, miyavlıyor.
Ye o.
Oo. Koş bakayım. Evet.
O kadar yok bizde.
G S güzeldi.
Ne var kardeşim, video çekiyorum. Bu da beni çekiyor. Hadi ne çekeceksiniz çekin.
Maskeyi çıkartabiliyorsun bu arada. Bir şeyde karar kılabildin mi?
Ah, olmadı.
Merhabalar arkadaşlar. Bomboş mekan.
Evet, bomboş şu an bak arkası.
Ağzına kadar boş.
Ama şu an garip bir şekilde kıpkırmızı. Evet, şu, şu ışık yüzünden.
Yapsak nasıl oluyor? Yok.
Aha.
Fokuslamıyor. Niye öyle oluyor lan ışıktan acaba?
Bak düzeldi.
on on bir gibi gelirim herhalde.
Ve günün sonu. Eve dönüş. Dönüyoruz ama zorla şu anda. Çok kalabalık.
Mücadele vererek dönüyoruz.
He, çok kalabalık.
Opel Astra abi.
Evet. Böyle bir yerdeyiz. Garip, değişik.
Uçuyor ama. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan
Araban yukarıda mı?
Ha bak orada.
harmanım.
Umut'un arabası üçüncü katta şu an. Bekliyoruz.
Teknoloji ne kadar gelişmiş kardeşim.
Tabii ki.
Burada lavabo var mıdır ya? Usta lavabo var mı ya? İşeseydim güzel olacak.
Bak demek ki bu yüzden anahtarlar arabanın içinde.
Evet kanka.
Evet, gün bitti. Arabaya da bindik. Ben sana her seferinde diyorum ki Migros'tan su al. Bir de cips alalım, tamam. Ama sen birayı da alıyorsun, cipsi de alıyorsun. Pringles alıyorsun bir de.
Oo kardeşim zengin.
on beş lira. Sonra para bitti. Biter tabii oğlum. Burak da indi. Gün bitti.
Şarkı da yok.
Şarkı da yok. Öyle gidiyor <laughs> sessiz sessiz. Kendinize iyi bakın. yirmi bir.